Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir Asus videosuyla karşınızdayım. Yani Asus bu sıra tüm roketlerini fırlatmış, bildiğiniz abayı yakmış durumda. Yeni nesil soğutucuları geldi. Tabi bunlardan ilki ROG RYUO 3 360 ARGB modeli. Asus bu sıvı soğutucuda neler yapabileceğini o kadar güzel anlatmış ki videonun ilerleyen kısmında sizler de bunları gördüğünüzde cidden hak vereceksiniz. Keşke şöyle olsaydı, şusu olsaydı, busu olsaydı dediğimiz tüm kusurlar neredeyse giderilmiş bir sıvı soğutma var karşımızda ki daha Ryujin 3 modeli gelecek. O daha da efsane olacak. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. İlk bombadan başlayalım. Bu tür sıvı soğutmaları alıp kutusunu açtığımızda ilk radyatörü yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. Üstündeki poşeti çıkarttıktan sonra radyatörün ısıyıcı kanatçıklarına bir baktım. Adamlar bildiğiniz buraya özel plastik bir koruma kapağı yapmış ve her iki tarafına da bunu eklemişler. Bu sayede radyatörlerin iç kısmında bulunan o ince kanatçıklar kargoda 1 gram hasar almıyor. Tamam bak, her firmaya bakıyorsun işte üstüne karton geçiriyor, zaten bir poşete sarıyor ediyor ama kargoda hasar alma ihtimali çok fazla oluyor. Şunu düşünmek bence çok da zor olmamalı. Yani kaliteye, kullanıcıya değer verdiklerinin resmen bir göstergesidir bu şahsen benim kanaatimce. Burada da şunu belirtmek istiyorum. Monte ederken muhakkak bu plastik kapakları önünden ve arka kısmından sökün arkadaşlar. Bu şekilde monte edilmez bu. Radyatörü tamamıyla alüminyum bir malzeme. Fakat radyatör kalınlığı bu sefer 27 milimden 30 milime yükseltilmiş. Yani standart tüm markalardaki sıvı soğutmanın radyatörüne baktığınız zaman 27 milimdir ama Asus burada yine farklılığını konuşturmuş durumda. Bir de radyatörün iç kısmında yer alan sıvı kanalları normalde 360 milim radyatörlerde 12 adet olurken Asus bunu biraz daha sıkılaştırarak 14 adede yükseltmiş. Bu sayede standart 360 milim radyatörlerin soğutma performansına oranla 2 derecelik bir fark yarattığı belirtiliyor arkadaşlar. Hemen boru kısmına geldiğimizde üstü örgülü koruma katmanına sahip. Yaklaşık 40 santimlik borusu mevcut ve radyatöre bağlı olan kısımlardan dikkatli bir şekilde 360 derecede çevirebiliyorsunuz. Şimdi ikinci bombaya geliyorum. Bakın o da pompa kısmı oluyor. Sizlerin de gördüğü gibi pompaya birleştirilmiş iki tane boru sağa sola 90 derecelik hareket imkanına sahip. Çerçeve kısmı tamamıyla alüminyum bir malzeme. Bu sayede içinde yer alan pompanın sıcaklığı da dışarıya doğru dağılabiliyor. Pompa özelliğinde ise Asetek'in 8. nesil pompası yer almış ve bu pompa oldukça sessiz bir yapıda olmasıyla beraber 2600 RPM'lik bir dönüş hızı sağlayabiliyor. Tabii ki de artı eksi 300 RPM'lik bir tolerans değeri de mevcut. Benim yapmış olduğum testlerde 2700-2720 RPM'lere kadar yükseldi. Daha bomba kısma gelmedim. Bak yavaş yavaş geliyorum kardeşim. İlk olarak kablosu az mı abi diyeceksiniz. Evet, iki tane kablo çıkıyor sadece. Bu kabloların bir tanesi pompanın hız kontrolünü sağlamak adına eklenmiş olan 4 pinli PWM kablosu.
Diğeri ise USB data kablosu. Montajı tamamladıktan sonra bu iki kabloyu rahat bir şekilde gizleyebilirsiniz. Çok kalın bir yapısı bulunmuyor. Yani kablo karmaşası da neredeyse yok denecek kadar az oluyor. Seveceğiniz noktalardan biri buydu elbette. USB data kablosu olduğunu söyledik. Bunun da sebebi ise pompanın üst kısmında yer alan anime matrix ledler. Hızlıca bu kısmını da göstereyim, sonra bombardımana devam edeceğim. Sizlerin de görebildiği gibi pompanın üst kısmında yenilenmiş RGB aydınlatmalı anime matrix mini ledler bulunuyor. Yazılım üzerinde eklenmiş, dilerseniz hazır efektleri kullanmanız mümkün veya sistem göstergeleri eklemeniz oldukça kolay. Orada işte CPU sıcaklığı, ekran kartı sıcaklığı veya frekans hızları gibi değerleri bu mini ledlere yansıtmanız oldukça kolay. Veya yazılımda sunulmuş özelleştirme ile kendi efektlerinizi bile oluşturabiliyorsunuz. Şimdi sıradaki bombadan devam ediyoruz. Alt kısmında yer alan bakır blok. Soğutma bloğundaki koruma kapağını söktüğünüzde altında termal macunun sürülü olduğunu görebilirsiniz. Fakat buradaki yüzey tamı tamına 5,5 santimlik kare forma sahip. Fakat kare formda olması ve boyutunun büyük tutulması işlemci yüzeyini tamamıyla kaplaması anlamına geliyor ve ayrıca içeride dolaşan sıvı miktarı fazla olduğundan dolayı soğutma performansı da artıyor. Bunu zaten canlı testlerde göreceksiniz ama asıl bombaysa şimdiye dek görüp görebileceğiniz en kolay montaja sahip sıvı soğutma olması. Soket desteğinde LGA 1700, AM5, AM4, Allah ne verdiyse tüm işlemci soketlerini destekliyor zaten. Fakat pompanın alt kısmında 4 ayağı bulunan sabit bir braket var ve bu değiştirilmiyor. Normalde farklı marka sıvı soğutuculara baktığınızda şu pompanın alt kısmında yer alan soket uyumlu braketleri değiştirmeniz gerekiyor. İşte AMD'ye monte edeceğin zaman farklı bir braketi söküp takıyorsun veya Intel'e takacağın zaman üstündekini kullanıyorsun gibi. Fakat Asus bunu Asetek ile görüşüp tamamıyla değiştirmiş. Bakın arka planda görüyorsunuz Intel'in LGA 1700 veya önceki soketleriyle uyumlu bir tane arka plaka var sadece. Bunu vidar yardımıyla sabitleyebiliyorsunuz. Fakat AM4 ve AM5 için eklenen braket zaten efsane. AMD anakart soketlerinin çevresinde plastik pabuçlar bulunuyor. Bunları zaten soğutucu takacağınız zaman söküyorsunuz. Fakat Asus benzer bir ayak yapmış ama üstünde evrensel girişe sahip olabilecek bağlantı yuvalarını soğutucuyla uyumlu olabilecek şekilde genişletmiş. Bu sayede pompanın üstündeki montaj yuvasını kesinlikle değiştirmeden sadece alt aparatları değiştiriyorsunuz ve 4 vida sayesiyle rahatlıkla montaj sağlıyorsunuz. Hem yurt dışı hem de Türkiye forumlarına baktığınız zaman kullanıcıların her daim istediği şey şuydu. Asus sonunda bunu yapmış arkadaşlar. Yani cidden takdire şayan olmuş. Sonrasında fanlara geliyorum. 360 mm'lik bir radyatör yer aldığından dolayı kutu içerisinden doğal olarak 3 tane 120 mm çapında fan çıkıyor. Fanların da hemen yan tarafından 2 tane kablo çıkartılmış. Bu kablolardan biri ARGB kablosu, diğeri ise PWM hız kontrol kablosu. Yeni ROG AF12S serisi fanlar bu sefer daha da güçlendirilmiş. Tabi ses konusunda çok fazla bir şey yapamamışlar. 2200 RPM'lik bir dönüş hızı, 3.88 mm HQO değerinde statik basınç ve 70 CFM'lik hava akışı sağlayabiliyor bu fanlar. Yani tamamıyla radyatör soğutması için biçilmiş kaftan. Fakat burada da hoşuma giden bir kısım oldu. O da montaj vidası arkadaşlar.
Genelde bu tür sıvı soğutmaların radyatör vidalarının başı oldukça ince oluyor. Fakat Asus burada özel pullu yıldız vidalar geliştirmiş. Yani bir yere monte ettiğinizde vidanın içe göçme gibi sorunlarıyla karşılaşmamak için harici olarak pul takmak yerine bu vidaların baş kısmı kendinden pullu. Yani daha ne kadar ince düşünülebilir diye insan bir soruyor, değil mi? Hani sizlerin aklından geçenleri Asus resmen bu soğutucusuna eklemiş. Dediğim gibi kim bilir yeni Ryujin 3'te daha neler göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden testlere doğru bir geçelim ama öncesinde test sisteminden bahsedeyim. Yanımda da görmüş olduğunuz gibi Asus'un ROG Maximus Z790 Hero anakartı ile Intel'in en güncel 13. nesil Core i9 13900K işlemcisini kullandım. Bu işlemci 8 performans ve 16 tane verimlilik çekirdeğine sahip ve piyasanın şu an olarak en güçlü masaüstü işlemcisi. Verimlilik çekirdeklerinde 4.3 GHz ve performans çekirdeklerinde 5.8 GHz hızlara erişebiliyor. Ama tabii ki de Intel'in bu işlemcilerinde yüksek güç tüketime sahip olduğundan ötürü belli bir sıcaklığa ping atabiliyor. Şimdi bunu canlı olarak göreceksiniz. Bazı kullanıcılar o kadar yanlış algılıyor ki sanki işlemci her daim 100-101 derece sıcaklıklara ulaşıyor gibi. Ben CPU-Z ile işlemciyi zaten strese soktum. Yani işlemci tam yükte çalışıyor. Fakat bu işlemci 5.8 GHz frekans hızını desteklediğinden ötürü belli başlı çekirdekler bu frekansa ulaştığında sıvı soğutmalarınız hemen karşılık veremiyor ve bu sıcaklık birden 100-101 derecelere kadar ping atıyor. Fakat belli bir süre sonra Intel'de zaten işlemcilerinde throttle'ı önlemek adına kendini rolantiye alıyor ve pompanız da tam devirde çalışmaya başladığında soğutucunun performansını tam anlamıyla görmüş oluyorsunuz ki orada da görebileceğiniz gibi tüm performans çekirdekleri 5.5 GHz'lerde, verimlilik çekirdekleri 4.2-4.3 GHz'lerdeyken sıcaklık 92 derecede stabil kalabildi. Ryujin 2 sıvı soğutmalarla AMD'nin 7900, 7950X işlemcilerini de stres testine soktuğumuzda 94-95 derecenin altına inmiyor. Fakat bu stres testi arkadaşlar adı üstünde, yani bilgisayarı açtın işlemci 92 derece olacak diye bir kaide yok. Çok yoğun işlerde veya yoğun işlemci renderına ihtiyaç duyduğunuz yazılımlarda bu tür sıcaklıklara erişirsiniz. Yani herkesi bağlayan bir durum değil. Fakat oyunlarda olay tamamıyla bambaşka. Şimdi geldik ROG RYUO 3 için yapacağımız canlı oyun testine. Zaten soğutucum burada takılı. Cooler Master'ın test bench'i üzerine bir kurulum gerçekleştirdim ben. Test edeceğimiz oyunsa Doom Eternal olacak. Çünkü Doom Eternal yüksek çözünürlükte de oynasanız hem ekran kartı hem de işlemciyi bayağı sömüren oyunlardan biri oluyor. Zaten göreceksiniz şimdi. Bir yandan oyunumuza girelim. Tüm değerleri zaten göstereceğiz sizlere. Şöyle bir uçtan başlayalım. Bakın işlemci yükü, işlemci aslında mavi olanlar, hani karıştırmayın diye belirtiyorum. Yaklaşık %25, yer yer %28, %30 yüklere. Bakın %31 yüke çıktı işlemci, gördünüz mü? Ve yer yer ping attığından dolayı 80 derece sıcaklıklara yükselebiliyor. Çünkü bu oyun sadece öyle işlemcinin frekansına değil, yüksek çekirdeğe de ihtiyaç duyan oyunlardan biri arkadaşlar.
Şurayı da bir atlatayım. Aksiyon biraz daha artsın. Yaklaşık 66 derece, yer yer 70-79'lara çıkıyor. Dediğim gibi bu oyun işlemciyi ciddi anlamda sömüren oyunlardan biri. Fakat buna rağmen bakın fan hızlarına dikkat edin. O da şunu bir öldüreyim. Bak fan hızları hemen şurada 1500 RPM, yani son hızda çalışmıyor ve pompa ise 2650 RPM'lere kadar erişmiş durumda. Yani fanı son hızda çevirmeden, döndürmeden soğutucu sessiz bir şekilde böyle bir soğutma performansı sağlayabiliyor. Bence gayet güzel. İşlemcinin attığı yer yer pingleri kale almayın arkadaşlar. Yani bu AMD'nin yeni Ryzen 7000 işlemcilerinde de aynı bu şekilde olabiliyor. Yani yüksek frekanslı işlemcilerde yapacak bir şey yok. Çünkü gördüğünüz gibi performans çekirdeklerinin hepsi 5.5 GHz'de çalışıyor. Boru mu ya? 5.5 GHz, Allah Allah, vuramadım. Ki bunun dışında diğer oyunlarda oynadığımda ben Call of Duty'nin Cold War oyununda bir de test ettim. O oyunda bu kadar yüksek sıcaklıkları bile görmedik arkadaşlar. Hatta arka planda da onu da gösteririm sizlere. Yaklaşık yani %20 %25'lerdeyken yine yüksek frekanslarda çalıştırıyor işlemciyi ve oradaki sıcaklıklar daha düşük. Çünkü Doom Eternal daha fazla işlemciyi sömürüyor arkadaşlar. Hadi şimdi bir de bir genel değerlendirme yapalım. Oyunlarda ROG RYUO 3 sıvı soğutması cidden çok başarılı. Bunun sebebi ise 8. nesil asetek pompanın yer alması, alt soğutucu bakır yüzeyinin geniş tutulması ve radyatörde iki sıvı kanalı daha fazladan eklenmesi. Yani artıları saymakla bitmez. Zaten benim en çok hoşuma giden montaj kolaylığını övmeye bir başlarsam hiç susamam diyorum. O yüzden videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize şimdiden iyi seneler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.